Metameli maşrafadan su içmem diyor. Müzümsüz başka neyle su içecekse? Maşrafa bakırdan yapılan evlerde ve çeşmelerde su içmek için kullanılan su kabı. Metameli, aksi kişi, müzümsüz ne konuştuğunu bilmez anlamlarına gelmektedir.
Kız orada dinlenme de al şu testiyi su getir, patates de getir de dolaz yapacağım.
Tamam tamam bacı, dimin de senin ne demiş kıymış böyle.
Desti, topraktan yapılmış ağzı dar kulplu su kabı. Dimi, şalvar, daha çok Nevşehir'de kullanılıyor. Dinelmek, ayakta durmak, dımışkı, düzgün onat. Dolaz, haşlanmış patates ile pekmez karışımı bir tatlı, tatlı yiyecek anlamına gelmektedir.
Kız irişmeyesice daha uyanmadın mı? İlengeri ocağa koy da horontayı illeye kaldır.
Tamam baba, uyandı baba.
İlenger, yayvan, bakır yemek kabı, illik, sahura kalkmak, irişmeyesice büyümeden öl anlamında beddua anlamlarına gelmektedir. Vura Hüseyin'le müzümsüz Hacı Hüseyin kahvede oynarken ikisi de esradan kavga etmiş.
Vay desene vıttırı vızı herifler. Vay öyle olur mu anlamında bir ünlem. Vırı, cıvık, vıttırı vızı tutarsız anlamlarına gelmektedir.